Bakalım arkadaşlar bu kuralı. Burada ise measurement yani ölçüler, zaman, para ve uzaklık gibi ölçü birimleri kendisi çoğul kullanılabilir ama tekillik ifade eder. Örnek cümlemize bakalım. Three meters of cloth is enough. Burada arkadaşlar üç metre kumaş yeterlidir diyoruz. Burada bakın meters dedik çünkü üç dediği için bu, bu uzunluk mesafesi söylüyor ve S takısı kullandık. Three meters dedik. Ama kendisi uzaklık birimi olduğu için bu çoğul olarak kullanılsa, kelime çoğul olsa bile kendisi arkadaşlar uzunluk olduğu için tekil kabul edilir. Buraya yazalım. Bunlar da tekildir. Yüklemimiz ise is olarak devam etti. five kilometers of walking dedik arkadaşlar. Yine beş kilometre yürüyüş. Burada e, few kilometer, kilometers of walking yani birkaç kilometrelik yürüyüş dedik arkadaşlar. Burada ise bakın birkaç çoğulluk ifade ediyordu. Yine burada da kilometers çoğulluk oldu ama yine distance yani uzuk uzak yani uzaklık ifade ettiği için yine burada tekil kullandık ve yüklemimiz ise tekil oldu, takes oldu. Three years is a long time for a child. Yine bakın burada e, zaman olarak ifade verdi. Three years çoğulluk olarak söylerken yüklemimiz ise arkadaşlar is olarak devam ettiğini görüyoruz. Yine alttaki örnek cümlede ise fifty dollars dedik. Burada elli dolar. Yine çoğul olarak kullandık ama kendisi tekil olarak kullanılıyor. Is enough to get a wedding gift. Düğün hediyesi için elli dolar yeterlidir olarak çevirebiliriz arkadaşlar. Either or ve neither nor yapılarına bakalım. Bunlar arkadaşlar tek başına either olursa tekil olarak kullanılıyordu. Yine neither olursa tek başına tekil olarak kullanılıyordu. Ama eğer or veya nor'la bağlanırsa o zaman da kuralımız var. O kuralı bakıyoruz. Either the designers or the manager was present before the jury dedik arkadaşlar. Şimdi burada yüklemimiz burası, yeri burası ve bu kuralda yüklemimize yakın olan özne grubunun tekillik çoğulluğu alınır. Bakın or ve nor'lar iki özne grubunu birleştiriyordu. O zaman arkadaşlar birinci grup the designers, ikinci grup ise the manager idi ve yüklemimize yakın olan the manager idi. Yani müdür. Burası tekil olduğu için yüklemimiz de tekil olmaya devam etti arkadaşlar. O zaman ya tasarımcılar ya da müdür jürinin önünde hazırdılar. Buradaki arkadaşlar manager en yakın olduğu için was olarak devam etti. Ama diğer örnek cümlemize baktığımız zaman neither the teacher nor the students dedik. Bakın burada çoğul kullandık. Yüklemimizin yeri burası. O zaman yüklemimize en yakın olan özne grubu the students idi ve çoğul olduğu için de yüklemimiz ise arkadaşlar yine yük, e, çoğul olduğunu gördük. Were present when the principal came in. Yani burada müdür içeri geldiğinde ne öğretmen ne de öğrenciler vardı. Buradaki e, çeviri olarak da söyleyebiliriz. And ve or'lara bakıyoruz. Özneleri eğer genel olarak and ile bağlarsa çoğullaştırır. Yani öznemiz çoğul olur. Or ile bağlarsa o zaman da tekilleştirir arkadaşlar. İkisinden biri gibi ifade anlamı veriyordu. O zaman Alex and Andy. Alex ve Andy iki kişiden bahsediyor. O zaman çoğul demekti. O zaman arkadaşlar yüklemimiz çoğul olması gerekiyor. Have received olarak devam ediyoruz. Yani Alex ve Andy e, toplantı için davetiye aldı. Buradaki yüklemimiz çoğul olduğunu görüyoruz. My partner or your brother is going to help us tonight. Ya benim arkadaşım ya da senin kardeşin dedik. Burada or ile bağladığı için arkadaşlar ikisinden biri, yani tekil oluyor öznemiz ve yüklemimiz ise is olarak devam ediyor. Bakalım arkadaşlar şimdi none ve neither. None tek başına kullanılırsa arkadaşlar tekil olarak kullanılır. None is possible, hiçbiri mümkün değildir. None hiçbiri demekti. Neither ise yine hiçbiri demek idi. Ama eğer of'la bağlarsak o zaman none of them is de olur, are de olur arkadaşlar. Değişik yerlerde is olarak görürsünüz. Başka yerlerde are olarak da görebilirsiniz. İkisi de doğrudur arkadaşlar. Yani onların hiç hiçbiri yarın buraya gelmeyecek olarak çevirebiliriz. Yine neither ise arkadaşlar sadece neither kullanılırsa tekil olarak kullanılırdı. Neither is possible, yani onlardan hiçbiri mümkün değildir olarak çevirebiliriz. Ama eğer of'la bağlarsak o zaman da onlardan hiçbiri, of'la bağladık arkadaşlar. Hem tekil hem de çoğul olarak bağlayabiliyoruz. Onlardan hiçbiri hiçbir şey getirmedi olarak çevirebiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bazı kelimelerimiz var. Onlar özne görevinde kullanıldığı zaman hep çoğul olarak, yani kelimelerimiz çoğulluk ifade ediyordu. Bunlara bakalım. Measles, mumps, di-, diabetes gibi arkadaşlar kelimeler. Bunlar Latinceden gelme kelimeler. Bakın sonunda S takıları var. Bunlar bize çoğul olduğunu göstermez. Bunun gibi hastalık isimleri, işte kızamık, kaba kulak, işte diyabet hastalıkları gibi isimler arkadaşlar. Sonunda S olmasına rağmen bunlar tek, tekildir. Dikkat edelim. Diğer mathematics, linguistics, statistics gibi e, alan isimleri de arkadaşlar yine bakın sonunda S ile bitiyor. Yine bunlar onların çoğul olduğunu göstermez. Bunun gibi ifadeler tekildir. Tekil olduğunu unutmayalım.
News gibi kelimeler arkadaşlar. Bu da yine sonunda S vardır ama tekildir. Yine billiards gibi oyunlarda arkadaşlar bilardo demek bu. Bu da sonunda S vardır ama tekil olarak kullanılır arkadaşlar, tekildir. Yine özel isimlerde General Motors diyor. Sonunda S var bakın. Yine General Electric diyor. Sonunda S var ve United Nations gibi ifadeler arkadaşlar sonunda S takısı olmasına rağmen, yani çoğulluk yapan S takısının olmasına rağmen kendisi tekil olarak kullanılır. Bunları dikkatimizden kaçırmayalım. Diğer tablomuza bakalım. Bu tablomuzda ise bakın bunlar gördüğümüz zaman hep çoğul olarak kullanılacak olan kelimeler arkadaşlar. The police, cattle, cattle büyükbaş hayvan demekti. Cattle are diyoruz. Binoculars, clothes, pants, trousers, pajamas, glasses, people, scissors, makas demekti. Pliers yine kerpeten anlamında. Gloves, eldiven gibi. Yine a dozen dedik. Goods, eşya, meta demek. Savings, birikim ve belongings ise arkadaşlar e, ait olunan şey demekti. O zaman bunları biz gördüğümüz zaman arkadaşlar hep çoğul olarak kullanılır ve çoğul olarak da yüklemimiz e, çoğul olarak kabul edilir arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili sorulara bakalım. İlk sorumuz either what you said or the manager's offensive words boşluk dissatisfaction among new employees. Burada arkadaşlar biraz önce bahsettiğimiz gibi either or, ya o ya da o anlamı gelen yapı kullanılmış burada. Or vardı. Yüklemimizin yeri burası. O zaman yüklemimize en yakın olan özne grubuna bakıyoruz. En yakın olan offensive words, yani onur kırıcı e, sözler olarak söylüyoruz. O zaman burası arkadaşlar çoğul bir yüklem alması gerektiğini anlıyoruz. Burası çoğul olduğu için. Hemen bakıyoruz. Seçeneklerimize bakıyoruz. Were caused çoğul idi. Kabul edilebilir. Have caused kabul edilebilir. Çoğuldu. Cause, causes tekildi. Attık arkadaşlar. Has caused yine tekildi. To have ise böyle bir yapımız zaten söz konusu değil. Tekillik çoğulluk ifadesi vermiyor arkadaşlar. Burada baktığım zaman ikisinden birini seçeceğiz. O zaman arkadaşlar ya senin söylediğin şey ya da müdürün onur kırıcı sözleri yeni işçiler arasında mutsuzluğa sebep oldu gibi bir e, rahatsızlığa sebep oldu olarak çevirebiliriz. O zaman bu cümle arkadaşlar şuna sebep oldu. Aktif idi. O zaman aktif olan B seçeneğini işaretliyoruz. Doğru seçeneğimiz o zaman B seçeneği oluyor. Were caused ise pasif demekti. Ama, ama burada biz pasif olarak kullanmıyoruz. Şunlar şunu sebep oldu derken aktif olarak kullanılıyordu arkadaşlar.
Diğer sorumuza bakalım. The news of the president's survival after the accident boşluk greeted in the streets by huge crowds yesterday. Burada arkadaşlar bakın, the news, burada öznemizin kendisi news olduğunu görüyoruz. News biraz önce bahsettiğimiz gibi tekil idi arkadaşlar. Sonunda S takısı olmasına rağmen tekil olması gerekiyordu. O zaman burası tekil olması gerekiyor. Hemen tekillere bakıyoruz. Bu olabilir veya bu olabilir arkadaşlar. Ama sonunda zaten yesterday dediği için cevabımız direkt olarak e, çıkıyor. Cevabımız o zaman D seçeneği oluyor. Tekil ve past olan D seçeneği oluyor. Şimdi cümlemize bir bakalım. Burada arkadaşlar kazadan sonra başkanın hayatta kalma haberi dün büyük sokaklarda büyük bir kalabalık tarafından hoş karşılandı. Sevgiyle, mutlulukla karşılandı anlamı olarak çevirebiliriz. Diğer cümlemize bakalım. Among the materials needed for first aid, boşluk, adhesive tape of various widths, sterile cotton and bandages dedik. Burada arkadaşlar cümlemiz among the materials needed for first aid. Burada biraz önce de anlattığımız gibi among ile başladığı için prepositional phrase'ler arkadaşlar. Bunlar özne görevinde kullanılmıyordu. O zaman özne öznemize bakıyoruz. Nerede? Takla atmış bir cümle bu. Öznemiz sonda arkadaşlar. Öznemize bakalım. Adhesive tape of various widths. Burada yani değişik ebatlarda yapışkan bant, steril pamuk ve bandaj. Bunların hepsi özne olarak kabul edilir. O zaman bunlar çoğuldu arkadaşlar. Hepsi çoğul bir özne oluyor. Bunlar hepsi ilk yardım için gerekli olan materyaller arasındadır. O zaman çoğul olan bir şey alacağız ve bu olabilir, are olabilir. Başka da e, çoğul olan bir seçeneğimiz yok zaten. De, cevabımız ise B seçeneği oluyor arkadaşlar. Madame Pandit, Indian politician and diplomat, boşluk in India and Europe dedik arkadaşlar. Biraz önce örnek bir cümlemizde kullanmıştık. Eğer farklı kelimeler varsa ama aynı şahıstan bahsediyorsa o zaman öznemiz aynı kişiyi söylüyor. Yani tekil idi demiştik. Burada Madame Pandit arkadaşlar, iki virgül arasındaki şey de onun açıklama, ara söz olarak söyleyebileceğimiz cümleler arkadaşlar. Indian politician and diplomat buradaki ara cümle. Yani aslında bunlar farklı kişiler değil, tek kişi yani Madame Pandit olduğunu anlıyoruz. O zaman burası tekil olması gerekiyor arkadaşlar. India'da yani Hindistan'da ve e, Avrupa'da eğitim gördü. O zaman arkadaşlar was educated dedik. Cevabımız D seçeneği oldu.
The continuity of Eliot's poetry boşluk into the plays which boşluk written in the verse, in verse. Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman the continuity of Eliot's poetry. Yani Eliot'un şiirlerinin sürekliliği, burası süreklilik tekil demekti. O zaman burada tekil bir yüklem kullanılması gerekiyor. Extends olabilir arkadaşlar. Sonra bakalım. Ee, place dedik. Buradaki which ide which ise place'e bize gönderme yapıyor. O zaman hangi oyunlar? E, nazım şeklinde yazılan oyunlar diyoruz. O zaman burası da çoğul olması gerekiyor. Yine çoğul olan arkadaşlar tekil ve çoğul olan D seçeneği cevabımız oluyor. O zaman şöyle e, cümlemizi toparlarsak Eliot'un şiirlerinin sürekliliği nazım şeklinde yazılan oyunlarında devam etmektedir diye çevirebiliriz arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği oluyor. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bu neden olmaz diye. Yine bunun bir past'ı olabilir arkadaşlar ama had extended past perfect idi. Bu da simple past idi. Mantıksal olarak bu seçenek olmuyor. Yani buradaki önce e, şiir yazılır, daha sonra da onun süreklilik sürekliliğine etki eder demesi gerekiyordu. Ama buradaki past perfect kullanıldığı için önce sürekliliğin etkisi etki ediyor, daha sonra şiir yazılı gibi bir anlam oluyor. Ondan dolayı biz E seçeneğini işaretlemiyoruz. Onu eliyoruz arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği oldu.